Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismihi Subhanahu. Üstadımız der, benimle görüşmek isteyen aziz kardeşlerime beyan ediyorum ki, insanlarla görüşmeye zaruret olmadıkça tahammülüm kalmadığından, hem şimdi tesemmümden, zafiyetten, ihtiyarlıktan ve hasta bulunmuş olmaktan dolayı fazla konuşamıyorum. Buna mukabil, <clears throat> buna mukabil katiyen size haber veriyorum ki, Risale-i Nur'un her bir kitabı bir saittir. Siz hangi kitaba baksanız, benimle karşı karşıya görüşmekten on defa ziyade hem faydalanır, hem hakiki bir surette benimle görüşmüş olursunuz. Ben şuna karar vermiştim ki Allah için benimle görüşmek isteyenleri görüşmediklerine bedel, her sabah okuduklarıma, dualarıma dahil ediyorum ve etmekte devam edeceğim. Şimdi bir iki aydır üstadımız bir hizmetkarıyla dahi konuşamıyor. Konuştuğu vakit bir hararet başlıyor. Bunun hikmetini bir ihtara binaen söyledi ki, Risale-i Nur bana hiç ihtiyaç bırakmıyor. Konuşmaya lüzum kalmadı. Hem ben aciz şahsımla binler dostlarımdan yirmi otuz dostla konuşabilirim. yirmi adamın hatırı için binler adamın hatırını rencide etmemek için konuşmaktan men edildim ihtimali kavidir. Hususi görüşmediğim için mazur görsünler. Hatta bayramda musafaha etmek ve ona bakmaya tahammül edemiyor. Onun için hatırları kırılmasın. Haşiye, şimdi hem Ankara hem İstanbul hem Samsun hem Antalya Risale-i Nur'un neşrine başladığı cihetle gizli din düşmanı komiteler o neşriyata karşı bir evham vermemek için şimdilik has dostları da kabul etmemeye mecbur oldu ta sözlerin tabı tamam oluncaya kadar. Dört sene evvel üstadımız hastalığı yüzünden beni Ankara'da Risale-i Nur'un mahkemeleriyle alakadar işlerini takip için tevkil ettiği zaman bazı mebuslara gönderdiğimiz ilişki mektubumuzu ilişik mektubumuzu gönderdiğimiz ilişik mektubumuzu yeniden sizlere ve muhterem mebusların nazar-ı irfanlarına takdim ediyoruz. Buna sebep aynı meselenin devam etmesidir. Bilhassa son aylarda Şark vilayetlerinde kurulması için teşebbüse geçilen yeni üniversitedir. Risale-i Nur'un bu otuz senelik zamanda dahil ve hariçteki fevkalade intişarıyla her tarafta hüsnü tesiri ve Şark vilayetlerinde elli beş seneden beri büyük bir Darülfünun'un kurulmasına çalışması, birbirini takip eden ve birbirini tamamlayan bu zamanda alem-i İslam'ı şiddetli alakadar eden iki mühim meseledir. Bu iki netice-i azime hem bu milleti hususan Şark vilayetlerini hem dört yüz milyon İslam milletlerini hem sulh-u umumiye muhtaç Hristiyanlık dünyasını da alakadar edip ve tesirini gösteren medar-ı iftihar iki, hem, iki ehemmiyetli hadisedir. İslam dininin ve Kur'an hakikatlerinin külli ve umumi iki naşiri ve ilancısıdır. Üstadımız elli beş seneden beri azami gayretle ve müteaddit vesilelerle Şarkı Anadolu'da Camiül Ezher'e muvafık Medresetü Zehra namıyla bir İslam Üniversitesi'nin kurulması için çalışmış ve bunun kat'i lüzumunu daima ileri sürmüştür.
Reis-i Cumhur'a ve Başvekile hitaben onları bu meselede bu meseleden tebrik eden üstadımızın yazısında denildiği gibi Şark Darülfünunu alem İslam'ın bir nevi merkezinde olarak beynel İslam medar iftihar bir makam kazanacaktır. O vilayetlerde medfun çok aziz ve mübarek binlerle ulema ve arifin, şüheda ve muhakkikin ecdatlarımızın mazideki pek kıymetli ve kutsi hizmet-i diniyeleri, manevi baki hasletleri bu Darülfünunla dahi tecessüm ederek vazife-i imaniyelerini daha geniş bir sahada yapacaklardır. Şark Üniversitesi'nin bir nevi programı olmaya layık üsül esas dersi ise Kur'an-ı Hakim'in hakaik-i imaniyesini tefsir eden ve bütün meselelerini fünun-u akliye ile ve delail-i mantıkiye ve müsbete ile tespit ettiren ve makulatla ders veren Risale-i Nur'dur ki yeni, yeni asrın üniversitelerinde ve mekteplerinde okutulmaya şayandır. Risale-i Nur Şarkı Anadolu'da yer yer kurulmuş ve yüzyıllardan beri o havalide manevi ab hayat menbaları vazifesini görmüş bulunan medreselerinin ve üstadlarının bir talebesi vasıtasıyla zuhur etmiştir ki bu son münevver meyveleriyle o muhterem üstadlar yeniden vazife başına geçip vazife-i tenviriyelerini ve hizmet-i Kur'aniyelerini bu suretle cihanşümül bir vüsate inkılap ettirmelerini bütün ruhumuzla ümit ve rahmet-i ilahiyeden temenni ve niyaz ediyoruz. Bu duamıza zaman ve zeminin şerait-i hayatiyesi ve müsalemeti umumiyenin lüzumu da amin amin diyor ve diyecektir. Evet, şarktaki ilim ve irfan faaliyetinin bir semeresi ve netice-i külliyesi olan Risale-i Nur, Şark Darülfünun'un İslamiyet noktasında bir programı olması hasebiyle İslamiyet'e, bu millete ve alem İslam'a hizmete çalışanları şiddetle alakadar etmektedir ve şimdi Amerika'da ve Avrupa'da Nur Risalelerini istemeleri ve oralarda intişarı bu müddeamızın fevkalade ehemmiyetini gösterir. Mustafa Sungur rahmetullahi aleyh. Yazıları beş vecihle iftira ve yalan olduğunu gördüğüm bir gazeteyi bana okudular. Böyle iftiraların hem Isparta'ya hem neşredenlere büyük zararı var. Birinci, birinci yalan, Nur Risalelerini okuyanlara mürid ve tarikat diye beni tarikat dersi vermekle itham ediyor. Halbuki beni tanıyanlar biliyorlar ki mahkemelerde de sabit olduğu gibi ben tarikat dersi değil, imanın, Kur'an'ın hakikatlerini ders veriyorum. Dersimi dinleyenlere nur talebesi denir. Mesleğimiz tarikat değil, imanın hakikatleridir. İkinci yalanı iftira eden gazete başka bir gazeteyi kendine teşkil, teşvik etmekle bazı yanlış tabirler karıştırmasıyla diyor ki, Eğirdir gençleri Said ve müritleriyle mücadeleye başladılar. Katiyen bunun aslı olmadığını bütün Isparta ve Eğirdir gençleri biliyorlar. Hatta Isparta ve Eğirdir gençleri bunu işittikleri vakit hiddetle protesto ediyorlar. Yalnız Ankara'da bulunan Eğirdirli genç olmayan bir adam otuz sene evvel benimle görüşmesini az tenkitkarana yazmış. Buna gençler mücadeleye başladılar namını vermek ne kadar zahir bir yalandır. Halbuki kim olursa olsun bütün gençlere karşı daima kardeş nazarıyla bakıyorum. Bana yahut talebelerime karşı Isparta ve Eğirdir'de hiçbir gencin mücadelesini işitmemişim.
Üçüncü iftirası, o iftira eden gazete başka birisinin diliyle diyor ki, Said ve müritleri gizli siyaset çeviriyorlar. Emniyeti bozmak tarzında nizamatı değiştirmeye çalışıyorlar. Bunun yalan olduğuna yirmi sekiz senede beş mahkeme beraat vermesiyle gösteriyor ki, siyasetle hiçbir alakam yok ve hiçbir emare bulunmaması bunun ne kadar iftira olduğunu gösteriyor. Hatta otuz beş seneden beri siyasetten çekildiğimi bütün dostlarım biliyorlar. Bu hakikat mahkemeler tarafından da sabit olmuştur. Dördüncü iftirası, Said Nursi bazı kadınlara şeytandır demiş. Bu iftiranın aslı eskiden büyük şehirlerde açık saçıklık, açık saçık çıplaklık derecesinde hususan yarım çıplak Hristiyan kızları şeytan kumandasında ahlak-ı İslamiye zarar veriyorlar. İşte böyle birkaç tane açık gezenler hakkındaki bir sözü başka surete çevirip mutlak kadınlara teşmil ederek tabiri çirkinleştirip istimal etmesi pek çirkin ve zahir bir iftiradır. Kadınlarla muhavere namındaki risalemde kadınlara büyük bir hürmet ve ehemmiyet ve kıymet verdiğimi, hatta şefkat cihetinde erkeklerden pek ileri olduklarından Risale-i Nur'un mühim bir esası şefkat olduğundan bu mübarek hemşirelerimi muhterem <clears throat> mu, muhterem hemşirelerim namıyla yad ediyorum. Onların samimiyet ve ihlaslarını ziyade görüyorum. Beşinci hakaretkârane iftirası, gerilemek ve irtica yani İslamiyet ahkamına, ahlakına dönmek manasıyla mel'un fikir tabiri kullanması, küre-i arzı titretecek kafirane bir iftira olduğu gibi yalnız Ispartalılara ve Nur talebelerine değil, belki alem-i İslam'a karşı bir ihanettir. Çok hasta ve çok ihtiyar Said Nursi radıyallahu anh. Üstadımızın köylerde dolaştığına dair çıkarılan uydurma habere karşı bir cevaptır. Mucib merak hiçbir şey yoktur. Üstadımız Said Nursi'nin iki seneden beri misafir bulunduğu Isparta emniyetine dair bir maruzatımızdır. Bir, Üstadımız Said Nursi otuz seneden beri bu Anadolu memleketinde gezdiği bütün vilayet ve kazalarda kendisini zabıtanın bir misafiri olarak telakki etmiş ve zabıta efradı daima dostane ve himayetkarane muamele göstermiştir. Kur'an'ın hakiki ve parlak bir tefsiri olan Risale-i Nur'u Isparta'da otuz sene evvel telife başlayan Üstadımız hakaik-i imaniye gayet tesirli bir surette hizmet etmekle tamamen ahirete müteveccih olan bu hizmetinin dünyevi bir faydası olarak iman sebebiyle kalplerde fenalığa karşı daimi bir yasakçı bırakmıştır. Onun neticesidir ki asayişin teminine vesile olmuştur. Evet, Üstadımız adaleti hakikiyeyi ifade eden وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى yani birisinin hatasıyla başkası mesul olamaz ayeti Kur'aniyesi ve bir masumun hakkı yüz şerir için dahi feda edilemez gibi düsturu Kur'aniye gereğince yüzde on zalimler yüzünden doksan masumlara zarar vermek hakiki adalete, evamiri Kur'aniye'ye tamamen zıttır diye her taraftan neşretmiş ve kendisine zulüm yapılmasına karşı millet-i İslamiye'nin selameti için ben değil dünya hayatımı belki ahiret hayatımı da feda ediyorum demiş ve demektedir. Risale-i Nur'un hakaik-i imaniye dersleriyle ve bütün mahkemelerde beraati netice veren, müdafalarındaki Kur'ani hakikatlerle hayat-ı içtimaiyenin uhrevi ve dünyevi saadetine rehber olan hakaiki Hakaiki ders veren ve dolayısıyla asayişin muhafazasına ve emniyet-i umumiyenin teminine en büyük bir vesile üstadımız olduğu hayat-ı içtimaiyenin saadetiyle alakadar hamiyetperver zatların tasdikiyle sabittir. otuz seneden beri müteaddit tatkikler ve mahkemelerin beraat kararları vermesiyle ve şimdi de tamamen serbest bulunmasıyla ve eserleri büyük bir vüsatle her tarafta Anadolu'da ve alem-i İslam'ın merkezlerinde ve Garp memleketlerinin bazılarında yayılarak takdir ve tebriklere mazhar olmasıyla en ince esrarına kadar büyük bir dikkat ve ehemmiyetle her hali tetkik edilen üstadımızın mucibi mesuliyet hiçbir hali gösterilme, gösterilememiştir. Bir tarafta komünizm gibi din, ahlak ve anane aleyhin, aleyhinde olup pek müthiş bir tahribatla yarı Avrupa'yı Çin'i istila eden, umum dünyaya karşı müfsit, yırtıcı rejim-i küfrisine mukabil milletler, devletler mabeyninde tedbir alınan, aldıran ve bununla beraber harici gizli ifsat komiteleri de bu vatan aleyhinde müthiş bir hercü merce çalıştıkları bir zamanda biz otuz senelik pek halis ve tesirli geniş bir hizmeti ibraz ederek ve Üstadımız Said Nursi'nin eserleri olan Risale-i Nur nüshalarından yüz binlerinin intişarıyla ve yüz binleri geçen okuyucuların hüsnü halini göstererek ve zabıtaca nur talebelerinden asayiş aleyhinde bir tekinin gösterilmemesini şahit tutarak deriz ve katiyen sabittir ki Risale-i Nur o tahribatçı cereyanı durduran Kur'ani ve imani bir settir. İnsaflı zabıta ehli de bu tahakkuk etmiş hakikate şehadet ediyorlar. İman hizmetinin manevi uhrevi faydalarından kat nazar dünyevi millete ait mühim bir faydasını vaktiyle üstadımız şu suretle ifade etmiştir ki zaman bunun ne kadar doğru olduğunu göstermiştir. O zaman demiş, şimdi bu memleketin, bu vatan ve milletin saadeti hayatiye ve ebediyesi noktasında, ebediyesi noktasında iki müthiş cereyan var. Birisi şimalden çıkan dehşetli dinsizlik cereyanının bu vatanın manevi istilasına karşı Kur'an'ın hakikatleri ve imanın nurlarıyla mukabele etmektir. Çünkü o dinsizlik cereyanı manevi tahribat nevinden olduğundan karşısında bir manevi mukabele olmalıdır. Hakaik-i Kur'aniyenin lemaatı olan Risale-i Nur manevi tamirci bir atom bombası olarak bu dalalet cereyanına mukabele edebilir ve etmiştir. İkincisi, bin seneden beri İslamiyet'in kahraman bir ordusu ve bayraktarı olan Türk milletine alem-i İslam'ın adavetini izale etmek, Türkler yine eskisi gibi İslamiyet'in kahramanıdırlar kanaatini verdirmektir. Bu suretle dört yüz milyon hakiki kardeşleri bu millete kazandırmakla saadet-i hayatiyesine en ehemmiyetli bir hizmeti ifa eylemektir ki Risale-i Nur iman hakikatlerini bu vatanda neşrederek bu azim faydayı fiilen göstermiştir. Risale-i Nur'un bir talebesi evvelce elinde Nur risaleleriyle ve oradan çıkardığı mev mevizle, mevizelerle Şark hudut bölgesinde Rusların o zamanda o havalideki propagandalarını durdurmuştu. Bu suretle bir tek talebe bir ordu kadar vatana, millete ve asayişe hizmet etmiştir. Risale-i Nur'un gaye ve maksadı tamamen uhrevi ve rıza ilahi dairesinde imana hizmet etmek olduğundan netice verdiği sair dünyevi iyilikler dolayısıyla hayat-ı içtimaiyeye ait bir faydasıdır.
İki, otuz kırk seneden beri inzivada tecrit, hastalık ve hapis gibi sebeplerle zaruret olmadıkça insanlarla görüşmeye tahammülü olmadığı için hariçten gelen dostlarını daima hatırlarını kırarak onları geri çevirmesi ve akşamdan ertesi günün sabahına kadar hizmetçileri dahi yanına kabul etmemesi öyle bir hakikattir ki bu kadar zahir ve gözle görünen bu hakikat karşısında başka bir söz söylemeye lüzum yoktur. Üstadımız Said Nursi'nin eskiden beri bir fıtri seciyesidir ki inziva ve insanlarla zaruret olmadıkça görüşmemek bir düstur hayatı olmuştur. Hatta hayatta kalan tek bir kardeşini dahi yakın bir şehirdeyken otuz seneden beri görmediği halde görüşmek için yanına çağırmamıştır. Hem hizmetçileri de akşamdan ertesi gün sabaha kadar şiddetli bir zaruret olmadıkça odasına girememektedirler. Şiddetli hastalığı ve görüşmeye tahammülü olmaması sebebiyle hariçten gelen çok dostlarının hatırlarını incitip görüşmeden geri çeviriyor. Üstadımız da otuz seneden beri alakadar olup dostane vaziyet gösteren zabıtaya asayiş noktasında Risale-i Nur'la pek ehemmiyetli harika hizmeti sabit olan Üstadımızın bütün hali mahkemelerce medar-ı tetkik olmakla hiçbir hali zabıtaca gizli kalmadığından bazı gizli din düşmanlarının onun hakkındaki uydurmalarıyla otuz senelik bir müşahedeye dayanan müsbet kanaati bozmamak, hukuk-u umumiyeyi temine çalışanların vazifeleri iktizasıdır. Üstadımız hastadır, hatta cumaya dahi çıkamamaktadır. Ara sıra üç. Üstadımız hastadır. Hatta cumaya dahi çıkamamaktadır. Ara sıra hava almaya pek ziyade muhtaç oluyor. Bu sebepten pek nadir olarak kendine mahsus bir odası bulunan ve otuz sene evvel on sene ikamet ettiği Barla köyüne gider, bir müddet kalır gelir. Bazen de burada yaz mevsiminde insanların bulunmadığı şehrin haricindeki mahallelere giderek iki üç saat teneffüs eder gelir. İhtiyarlığı, hastalığı dolayısıyla yayan yürüyememekte olduğundan ve halkın hürmetkar vaziyetiyle rahatsız etmemesi için bu basit gidip gelmeleri otomobil ile yapar. Bunun haricinde hiçbir köye meskun hiçbir mahalle, hatta otuz senelik dostları bulunan yerlere dahi mezkur sebeplerle gitmiyor. İşte hal ve vaziyet bundan ibarettir. Hakikati hal de budur. Hizmetinde bulunan Tahiri Zübeyir rahmetullahi aleyh. Haşiye çok yerlerde neşredilen ve müddei ve müddeinin huzursuzluk ittihamının ademini gösteren ve Ankara Emniyet Umum Müdürlüğü'ne verilen bir hakikattir. Nur talebeleri asayişçidirler. Asayişi muha muhafaza ettiklerinin delili kat'isi şudur ki, altı vilayetin altı zabıta dairesi altı yüz bin talebelerinin yirmi sekiz sene zarfında haksız muamelelere maruz kaldıkları halde hiçbir vukuatlarını kaydedemem, kaydeme, kaydedememeleri, hatta Afyon savcısının asayiş ittihamına mukabil üstadımız demiş, bu yirmi sekiz senede bir tek vukuatı gösterebilir misiniz? Madem gösteremediniz nasıl bu ittihamı ileri sürüyorsunuz? Yalnız küçük bir talebenin başka bir meseleden, küçük bir vukuatından başka ve altı yüz bin talebeden hiçbir vukuatları olmadığı kat'i ispat eder ki, asayişi nur talebeleri muhafaza ediyorlar diye Afyon'da savcıya demiş ve susturmuştur. Bismi Subhanahu. Aziz kardeşlerim, bu defa motorlu kayık içinde Eğirdir'den Barla'ya giderken denizin dehşetli emsalsiz fırtınası Leyle-i Kadir'deki dehşetli hastalık gibi zahmet noktasını kaldırıp büyük bir rahmete vesile olduğunu sizlere müjde veriyorum. Altı arkadaşla beraber şehit olmak yedi ihtimalden altı ihtimal ile deniz bize geniş bir kabir olmak için zemin hazırlandı. Fakat o hal altında mükerrer tecrübelerle yağmurun Risale-i Nur'la alakadarlığı ve şimdi çok zamandır yağmura şiddetli ihtiyaç olduğu bu zamanda Risale-i Nur'un gizli düşmanlarının tehlikesinden ve geniş planından kurtulmasına bir işaret olarak o dehşetli haletimiz bir sadaka-i makbule hükmüne geçtiği remziyle o rahmet-i ilahiyeden, o rahmet-i ilahiden gelen emr-i rahmaniyi imtisaldeki iştiyak ile yağmurun bir anne, annesi olan bu deniz o rahmete dair emri ilahiyi gayet heyecanla ve iştiyak ile acelelik ile getirmek için bir şefkat tokadı nevinden nur talebeleri olan bizim başımızı tokat ile yüzümüzü ve gözümüzü yağmurla okşadı. Biz bu haleti zahiren biz bu haleti zahiren hiddet, manen şefkatkarana okşamak nevinden gördük. Ben daha fırtına ve yağmur başlamadan evvel hissi kablel vuku ile hazine-i rahmete bir anahtar olacak dehşetli ve heyecanlı bir musibet hissettiğimden mütemadiyen Cevşeni ve Şah Nakşibend'in virdini okuyordum. Denizin o dehşeti içinde kemal-i şevk ile o mübarek denizi kabir olarak kabul ediyordum. Böyle kazayla vefat eden şehit hükmünde olduğu gibi şehit de veli hükmünde olmasından altı arkadaşıma acımadım. Yalnız içinde bulunan çocuğa bir parça acıdım. O kayığın makinesi bozulduğu ve yelkeni de rüzgar onun aksiyle geldiği için fayda vermediğini ve denizin mevçleri de pek büyük. Evvela kayığa ve zahiren bize hücum etmesiyle beraber kayığın içine girmediği için kemal-i sabır ve şükürle karşıladık ve salimen sahile çıktık. Elhamdülillahi ala kulli hal dedik. Said Nursi radıyallahu anh. Üstadımız diyor ki ben elli altmış senedir küfr-ü mutlaka karşı imana hizmet etmek ve küfr-ü mutlakın neticesi olan anarşilikten milleti kurtarmak için bütün kuvvetimle iman hizmetindeki ihlasın neticesi olan asayişi muhafaza ile bir cani yüzünden on masumu zulümden kurtarmak için rahatımı, şerefimi, haysiyetimi hatta lüzum olsa hayatımı feda etmekle bir, her bir tazikata, manasız, lüzumsuz şeylere karşı sabır ve tahammül ettim. İşte benim otuz kırk senedir bu hizmet-i imaniye için benim hakkımda habbeyi kubbe yapıp bir bardak suda fırtına çıkarıp beni taciz ettikleri halde sırf hizmet-i imaniyenin bir neticesi olan asayiş için sabır ve tahammül ettim. Bir misali beş mahkeme huzurunda hiç benim kıyafetime ilişmediği halde bu mütemadiyen gez ve mütemadiyen gezdiğim halde ve hatta İstanbul'da mahkememde yüz yirmi polis bulunduğu halde aynı kıyafetime ilişmediler ve iki ay İstanbul'da yaya gezdiğim halde mumanaat etmediler ve ilişmeye hiç kimsenin hakkı yok. Çünkü hem münzevi hem de camiye gitmiyor ve çarşıda kalabalık yerlerde gezmiyor, yalnız otomobiliyle çıkıyor.
İnsanlarla zaruret olmadan konuşmayan, yalnız teneffüs için dağlar başında ve hali yerlerde geziyor. Şimdi ehli dünyanın hiçbir hakkı yoktur ki vaziyetime, halime ilişsinler. Bir seyahat münasebetiyle ve otomobili içinde İstanbul'a en mühim bir mesele imaniye için gitmesinden, şimdi İstanbul'un bazı resmi adamları yirmi cihette kanunsuz bir tarzda kanun namına üstadımızı bir bardak suda fırtına koparmak nevinden milyonlar fedakar talebeleri bulunan bir zata sinek kanadı kadar bir ehemmiyeti olmayan bir mesele için resmi adamların yanına göndermek olan yüz cihette ehemmiyetsiz, manasız ve bir habbeyi yüz kubbe yapmak gibi bu şeye karşı üstadımız diyor: madem iman hizmetinde ihlas-ı etemle, anarşiliği durdurmakla, asayişi muhafaza etmek, etmekle sabır ve tahammül gerektir, ben de bunun için rahatımı, haysiyetimi feda ediyorum. Onları da helal ediyorum. Üstadımızın bu defa İstanbul'a gitmesi münasebetiyle İstanbul Müddei Umumiliğince ifadesinin alınması için yanına gelen iki memura üstadımız dedi: ben daha evvel bu mesele için mahkemede ifade vermiştim ve mahkeme tahkikat yapmış, neticede beraat vermiş. Başka diyeceğim yok diyerek Samsun Mahkemesi'ne giden ve İstanbul Mahkemesi'nde okuduğu ifadatını tekrar söyledi. Hem eskiden aldığı birkaç rapor var ki hastalığı dolayısıyla başını sarmaya mecburdur ve şiddetli nezleden ve hastalıklardan dolayı istirahate ve tebdili havaya ihtiyacı vardır. Daimi bir yerde kalması sıhhatine münafidir. Daha evvel lüzum da olmadığı için bu raporları göstermeye tenezzül etmiyordu. Lüzum görmüyordum. Hizmetinde bulunan nur talebeleri Tahiri, Zübeyir, Sungur, Hüsnü, Bayram rahmetullahi aleyh. Üstadımızın vasiyetnamesi. Hem benim şahsımın hem Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin sermayesini kendilerini Risale-i Nur'un hizmetine vakfedenlerin tayinlerine vermek hususan nafakasını çıkarmayanlara vermek lazımdır. Şimdiye kadar birkaç senedir tayinatları verilen nur talebeleri haslara malum olmuş. Ben de yanımda şimdi bulunan kardeşlerimi kendime varis ve benim vazifemi yapmaya çalışmak lazım. Tesanüde de tam muhafaza etsinler. Evet, bu vasiyetnameyi tasdik ediyorum. Said Nursi radıyallahu anh. Vasiyetnamenin haşiyesidir. Üstadımız ahir ömrümde insanların sohbetinden men edildiği cihetle anladı ki bu zamanda şahsiyet cihetiyle insanlara zarar ver verecek haller var. Risale-i Nur'un mesleğindeki azami ihlas için bu hastalık verilmiş. Çünkü bu zamanda şan şeref perdesi altında riyakarlık yer aldığından azami ihlas ile bütün bütün enaniyeti terk lazımdır. Dostlar uzaktan ruhuma Fatiha okusunlar, manevi dua ve ziyaret etsinler. Kabrimin yanına gelmesinler. Fatiha uzaktan da olsa ruhuma gelir. Risale-i Nur'daki azami ihlas ile bütün bütün terk-i enaniyet için buna bir manevi sebep hissediyorum. Kendini Risale-i Nur'a vakfetmiş olan yanımda bulunanlardan nöbetle birer adam kabrimin yakınında olup bu manayı lüzumsuz ziyarete gelenlere bildirsinler. Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.